Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of Empires 4 28. bölümde karşınızdayız. 28. bölüm Kulikova muharebesindeyiz. Rusların 3. bölümünde Kulikova muharebesi 1380 yılındayız. <laughs> Kulikov Muharebesi. Prens Dimitri ve müttefikleri tarihi bir meydan okuma yapmaya hazırlandılar. Ruslar savaşı Moğol ordusuna götüreceklerdi. Ya zafer ya da ölüm olacaktı. 1380 Kulikova. Hemen hemen ortasındayız şeyin. Ee, Rus görevlerinin. Sanıyorum Rus görevleri 9 bölüm falan olmayacak herhalde. Çünkü aralıklarda ee, o görev. Şey, bölüm aralıkları bayağı bir açıklık böyle. Moğollar da bayağı sıkışık sıkışık devam etmişti. Ruslarla çok fazla oynamayacağız. Yavaş yavaş oyunun hikaye bölümünün sonlarına geliyoruz diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık. Hep birlikte göreceğiz kaç bölüm süreceğini. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle videolar geldiği zaman size de bildirim düşecektir. Videoyu izledikten sonra da bölüm sonuna yorum yazmayı unutmayın. Bu da bana geri dönüşü olup hatalarımı işte yapmam gerekenleri, nasıl gelişebileceğimi fikir olarak benimle paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum efendim. Kulikova 1380 Arriving in Kulikovo, Prince Dmitry and his army would rendezvous with allied forces from all principalities loyal to Moscow. Together, they would challenge more than a century of Mongol dominance. Hey, aynen kanka. Before the battle, Dmitry would recruit soldiers from nearby villages. <laughs> Köylerden asker topluyordu. E, e, to to, <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Şu aşağıda ne varmış? Ha, şurada sandık var ama buraya da zaten geleceğiz. Okey. Okey. Приготовляйтесь. İyi lan bunlar da müttefiğimiz. Bu adam altın ödülü kazanmak için hayvanları avla. Okey. Rootsların da böyle bir ekstra avantajı var. Şöyle birinci, ikinci, üçüncü kademede yiyecek toplama hızları artıyor. Oranları daha doğrusu artıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Strengthening Dimitri's position against the horde. <laughs> Живу служба ради. Там бурдандаги древний жик, яр ⁇ к. Шали, дымь за шайнерами. Служите, рад, если... Сейчас... Возродай, готовы наступать! Возродай, скачите купно! Поребник готов наступать! Коня светлом есть! Поребник готов, куда направляетесь? Редар, сайш рейгер, Ожидаю наказания. Сэн, Шелит. Сэн, Шоля... Вашего Куда направляетесь? Слушаюсь. Повинуюсь. Ворси, на подошва моби!

Коня седлом есть, фаревник готов. Скачи, родимая. Направляюсь их куда наказано есть. Направляюсь Куда направляться? Ожидаю наказа. В путь! Конец обороны. Оранг поражает! Начинаю Приготовляйтесь. Служите, если. Да. Восстаните, воины. Орды бы и лярлетели, ма, если Живу службы ради. Выступайте доплеск на войне. Исполнено будет. Куда направляйтесь? Скачу напряжь. Направляюсь куда велено есть. Конь оседлан есть. Фаревник готов. Скачи, родимая. Разведчик готов выступать. Направляюсь, куда приказано. Приготовляйтесь, войне! Долг есть время! Восстанете, воине! Шайли бир! Шалтну ви алдык мэ! Ого, мутлифик! Заверечек мэ он савун шейп? Ого! Dmitry delivered the battle orders to his allies. They would take up position on the Smolka River fords and ready themselves for the enemy's arrival. With a loyal army assembled, Dmitry began the march north to meet the enemy in battle. <laughs> Служите рад, если. Готовы будете войны. Приготовляйтеся наказы исполнительных долг. Есть время. Она гичит орток и Куда направляйтесь? Скачу на напряжь. Повинуюсь. Направляюсь, куда велено есть. В путь! Dimitri would oversee the battle with his own detachment of fighters, moving to support any Ford crossing that seemed at risk of being overwhelmed. As Mongol war drums sounded through the fog, Dimitri and his men steeled themselves for the arrival of the horde. Dalın bakalım aslanlar. were by this first small victory and stood firm on the Smolka River, ready for the enemy's next attack. Böyle böyle 10 tane dalgayı püskürteceğiz. Okey. Bakalım bakalım. Civilians from the province, although unable to fight, vowed to construct defenses for Dmitri, should he need to fall back from the northern forts. <laughs> <GGY grape> Get <çekinmeyin>, <taps> back <cryptocur> <taps>. Dimitri's allied villages had finished constructing a line of defenses, which Dimitri could choose to fall back to if he lost the forts. Buraya da aldık, tamam. Bizim müttefikler azalıyor mu böyle ya? Bir sonraki buraya gelecek anlaşıldı yani. У нее кыли мы будете войны. Живу служба Исполнено будет. Долг не есть время. Служите ран, если... Dimitri and his Rus allies held the fords and eliminated the Mongol vanguard. While the enemy regrouped after the initial skirmish, the prince ordered the Rus to fall back to the hilltop defenses behind them. As they retreated, nearby Rus provinces mustered additional nakaz. forces to Dmitry's side. Yüce. Burada büyük fight dönecek. Gitgide geri geri çekilerek birlikleri öyle kontrol altına alacağız. İyi herkes gelsin şöyle de. Goto ne bu geçiş. O que In planning to face the Horde, Dimitri had called upon a cavalry detachment to stage an ambush. He received word that his reinforcements had begun to arrive, and it his time for the right moment to call them to battle. Приготовляйтесь, воины! Восстанете, воины! Идти надо на поспору. Таков наказ есть. Исполнено будет. Служите! The two great armies clashed in the fog, but men stood firm. buraya süvari birliği çekiliyor. Tamam, ne yapacağız bu birlikte biz? With the terror of the Horde on their yeah. doorstep, Bruce villagers once again rushed to construct more defenses, this time on the banks of the Don River. <laughs> O da bayağı bir şey hazırlanmış. Peki bu askerlere acaba nasıl işaret vereceğiz? O <laughs> hazır olunca söyleyecek galiba bize. <laughs> Teşekkür ederim hayatım. Сейчас. <laughs> Oha yani çüş. Mongol numbers dwindled as the Rus struck down their ranks. Seeking an even stronger position, Dmitry ordered his forces to fall back to the Don River, where his allies had constructed new defenses. Are we going? As the Rus fell back, a fresh detachment well, yeah, of reinforcements we're joined we're... the fight. The cavalry detachment was in position and waited for Dimitri's signal to strike. Adam, Bir Dimitri saw his opportunity and called in the full force of his cavalry. This was his chance to ambush the unsuspecting enemy. Ya, orduyu ya. Orduyu abi. Adam olun lan. With their backs to the River Don, the Rus held their ground in a last stand against their ferocious enemy. Bunlar bir şurada beklesinler öncesinde. Geliyor mu arabalarından? Geliyor. Hemen yapıştır arkalarından.

Время действовать. И. Живу службы ради. Выступайте дом на войне! Идти надо на поскорб. Так вот, наказ есть. For the first time in over a hundred years of subjugation, the armies of the Rus defeated the Mongols in battle. For three days and nights, Prince Dmitri buried the fallen in the fields of Kulikovo. He became known as Donskoy, the victor at the River Don. Vay, Vay canan Evet arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Ama öncesinde bölüm sonu özetine hemen şöyle bakıyoruz. Rus müttefikler altın orduyu ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu türünün ilk örneği olan bir olaydı. Prens Dimitri Don Nehri'ndeki galip anlamına gelen Donskoy Don sıfatını kazandı. Donskoy Dimitri. Vay be. İşte böyle diyoruz. Bir sonraki bölümde kimler kimlerle çarpışacak. Hemen onları görmek için. Şöyle kenardan. Video bitmiş artık. Bir sonraki videoya atlayıver kanka. Görüşürüz. Kendine iyi bak.